Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Cami-ü Sahih okumaları devam ediyor. Kitab-ı Zebahi yani av ve hayvan kesimi kitabı bab 5'teyiz. 5. babımız Babu Tahrimi Ekli Lahmil Humuril İnsiye. Evcil eşekleri yemenin haram olması babı. 22 nolu rivayetteyiz. Ali bin Ebi Talip der ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem neha an mut'atin nisai yevmel hayberi ve an luhumil humuril insiye. Allah'ın Resulü Hayber günü mut'a nikahını yani belli bir süreliğine nikahlamayı ve eşek etini yemeyi yasakladı. Hadis başka bir lafızla eşek etini yemeyi yasakladı. Yine Ebu Salebe der ki Allah'ın Resulü harrame Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem luhumul humurul ehliye yani evcil eşeklerin etini yemeyi yasakladı. Aynı şekilde İbn Ömer de Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ehli eşeğin etlerini yemeyi yasakladığını bildiriyor. 25 nolu rivayetteyiz. İbn Ömer der ki Resulullah aleyhissalatü vesselam Hayber Savaşı sırasında ehli eşeklerin etini yemeyi yasakladı. Halbuki insanlar onlara ihtiyaçları vardı. Yani bu ihtiyaçta kasıt nedir? Yeme ihtiyaçları vardır. Çünkü insanlar zaten savaştalar. Dolayısıyla uzun bir sürede aç kaldıklarından dolayı bu eşeklerin etlerini yeme ihtiyaçları var. Ama diyor ki İbn Ömer, Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunları yasakladı. 26 nolu rivayetteyiz. Şeybani bildiriyor. Abdullah bin Ebi Evfa'ya ehli eşek etinin hükmünü sorduğumda şöyle dedi. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemle birlikte Hayber Savaşı'ndayken aç kaldık diyor. Yahudilerin şehir dışına çıkan eşeklerini ele geçirince de onları kestik ve kazanlarımızın içinde bu etler pişerken birinin kazanları dökün ve içindeki eşek etlerini sakın yemeyin diye seslendiğini işittik. Abdullah'a bunları ne şekilde yasakladı diye sorduğumda şöyle dedi. Biz de o zaman kendi aramızda konuştuk. Kimimiz bunu eşek etinin yenmesini artık yasak olduğu şeklinde anlarken kimimiz de ele geçiren bu eşeklerin humus yani ganimetin 5'te 1'i henüz düşülmediği için yasakladığını düşündük diyor. Abdullah İbni Ebi Evfa diyor ki bu yasaklama yani işte bu pişirmiş olduğunuz eşek etlerini yemeyin. Dökünü iki şekilde anladık. Birincisi bunların haram kılınması. İkincisi ise bu savaşta elde edilen mallar humus yani 5'te 1'i ne olacaktır? İşte Resulullah'a yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a düştüğünden dolayı, yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu konuda tasarruf sahibidir. Onun için kimimiz de böyle anladık diyor Abdullah İbni Ebi Evfa. 27 nolu rivayetteyiz. Abdullah İbni Evfa der ki Hayber geceleri açlığa maruz kaldık, yani bu savaşta. Hayber hadisesi günü ehli eşekler yakalayıp kestik. Kazanlar onları kaynatırken Resulullah'ın münadisi yani yine işte habercisi kazanları dökün ve eşeklerin etini de yemeyin diye seslendi. Bazıları Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu eşekleri yemeyin meselesini henüz anlamadılar. Kimisi beşte birinin alınmamasındandır derken bazıları ise Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu katı olarak yani hiçbir farklı gerekçe olmadan artık bunların haram olduğunu beyan ettiğini anlıyorlar. 28 nolu rivayetteyiz. Adi bin Sabit der ki Bera ile Abdullah bin Ebi Evfa'yı işittim. Dediler ki savaş sonrası ele geçirdiğimiz bazı eşekleri pişirdik. Derken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın münadisi İkfeul kudur yani kazanları dökünüz diye çağrıda bulundu. 29 nolu rivayetteyiz. Yine Bera der ki Hayber Savaşı'nda bazı eşekler ele geçirdik. Bunları pişirdikten sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın habercisi yani münadisi <coughs> bu kazanları dökmemiz yönünde çağrıda bulundu. 30 nolu rivayet yine Sabit bin Ubeyd der ki Bera'nın bizlere ehli eşeklerin etini etleri yasaklandığını aktardı. Yani Bera diyor ki bizlere ehli eşeklerin eti yasaklandı diye sonrakilere bunu bildiriyor. 31 nolu rivayete geldik. Yine Bera bin Azib der ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hayber Savaşı'nda bizlere evcil eşek etleri ile çiğ olsun pişmiş olsun atmamızı emretti. Sonra bir daha onları yemeyi emretmedi. Yani esasen burada yasak anlaşılıyor. Hadis başka bir isnatla da aynı şekilde rivayet olunmuştur. 32 nolu rivayete geldik. İbn Abbas der ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam eşek etini yani eşeklerini o zaman insanların yükünü taşıdıklarından dolayı yok olmalarını istemedi mi yasakladı? Yoksa Hayber günü ehli eşek etini tamamen mi haram kıldığını bilmiyorum. Şimdi İbn Abbas diyor ki La edri innema neha an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ben diyor bilmiyorum Resulullah niye eşek etini yemeyi yasakladığını. Birincisi insanlar bu eşeklerle işte ihtiyaçları olduğundan dolayı gerek binme yönünde gerek yüklerini taşıma hususunda böyle mi yoksa bunun tamamen mi haram kıldığını, yani bu eşek eti hiçbir şekilde yenilmeyeceğine dair mi, ben bunu bilmiyorum diyor Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma. Yani sahabeden kimileri Resulullah aleyhissalatü vesselam bu yani evcil eşeklerin etini yemeyi, kimileri bunu mutlak surette haram olduğunu anlamışlar. Kimileri de bunu bazı gerekçeler olabileceğini, yani işte insanların bu eşeklere ihtiyaçları vardır. Dolayısıyla eşekler biterse insanlar bu hususta meşakkate düşerler. İnsanlar meşakkat yani zorla düşmesinler diye bunu yasakladığını düşünenler de var. Doğrusunu Allah bilir. 33 nolu rivayete geldik. Seleme bin Ekva der ki Resulullah ile Hayber'e çıktık. Sonra Allah onlara fethi yani savaşı kazanmayı nasip etti. Fetih gerçekleştiği günde gecesinde de Müslümanlar pek çok ateşler yaktılar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu ateşler nedir diye sorunca da et pişirmek için karşılığını verdiler. Resulullah ne eti pişiriyorsunuz diye sorduğunda evcil eşeklerin eti diye cevap verdiler. Resulullah onların içindekilerini dökün ve kapları kırın buyurdu. Ashabtan biri ey Allah'ın Resulü içindekilerini döküp de kapları yıkasak olmaz mı diye sorunca Resulullah öyle de olur dedi. Bu hadis başka bir isnatla da aynı şekilde rivayet olunmuştur. 34 nolu rivayete geldik. Enes diyor ki Resulullah Hayber'i fethedince şehir dışında eşekleri yakalayıp pişirdik. Resulullah'ın münadisi yani habercisi bilin ki Allah ve Resulü bunları yemenizi yasaklıyor. Onları yemek şeytanın işi olan pis bir iştir diye seslenince kazanları içindekilerle beraber tersine çevirdik. Bu sırada kazanların içindeki etler de kaynıyordu diyor Enes İbni Malik. Şimdi daha önceki hadislerde sahabeden bazıları Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın bu etleri yasaklamasındaki sebep eşeklerin yok olup insanların meşakkate düşmesi şeklinde anlamışlarken kimileri de mutlak olarak haram kılındığını yani artık eşek etinin yenmeyeceğini anlamışlardır. Ama bu hadiste daha açık olarak anlaşılıyor. Yani 34 nolu hadiste evet Allah ve Resulü bu eşek etlerini yemeyi size haram kılmıştır. Burada daha bariz bir şekilde ortaya çıkıyor ki eşek etinin yenmesinin haram olduğu. 35 nolu rivayete geldik. Enes bin Malik anlatıyor. Hayber günü olduğu zaman diyor bir gelen gelerek ey Allah'ın Resulü Eşekler yenildi. Yani birisi geliyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ey Allah'ın Resulü, insanlar işte eşek etini yiyorlar. Sonra bir diğeri gelerek ey Allah'ın Resulü, eşekler yenilip tükendi dedi. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Ebu Talha'ya Allah ve Resulü ehli eşek etini yemenizi yasaklıyor. Onlar necistir ve murdardır diye seslenmesini emretti. Bu emir doğrultusunda etlerle dolu olan kazanları insanlar döktüler diyor. Kim diyor? Enes bin Malik diyor. Şimdi burada dikkat edersek daha net bir şekilde anlaşılıyor. Ne anlaşılıyor? Yani eşek etinin luhumul humuri fe inneha rijsun ev necisun. Yani rics pislik demektir veya ne demektir? Veya dediğimiz gibi murdar demektir. Bundan uzak durmak gerekiyor. Burada anlayabildiğimiz kadarıyla gerek evcil eşek olsun, gerek başka şekildeki eşekler olsun, bunların etlerin yemesinin haram olduğu. Yine de her şeyin doğrusunu alemler Rabbi olan Allah bilir. Geldik altın olu baba. Babu fi ekli luhumil hayli. At eti yemenin hükmü. Yani bir diğer ifadeyle at eti yenilir mi? 36 nolu rivayete geldik. Cabir bin Abdullah der ki Hayber günü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ehli eşeklerin etini yemeye yasakladı. At etini yemesine ise izin verdi. 37 nolu rivayette yine Cabir der ki Hayber zamanında at ve yaban eşeği yedik. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ehli eşek etini ise yasakladı. Bu hadis başka bir isnatla da aynı şekilde rivayet olunmuştur. 38 nolu rivayete geldik. Esma anlatıyor, Ebu Bekir radıyallahu anh'ın kızı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam selam zamanında bir atı nahar yoluyla kesip yedik diyor. Bu hadis başka bir isnatla da rivayet olunmuştur. Evet. Şimdi 5. babımızda Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eşek etini yemeyi yasaklarken, yani evcil eşeklerin, 6. babda ise at etinin hükmü zikrediliyor. At eti yemeyi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem cevaz vermiştir. Yani izin vermiştir. Daha sonra bu hususla alakalı insanlar çok şey söylemişlerse de bu burada bizim konumuz olmadığından dolayı girmiyoruz. Ama bu babta, yani 6. babta görebildiğimiz kadarıyla Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem at etini yemesine ruhsat, izin vermiştir. 7 nolu baba geldik. Babu ibahati eddabbi. Yani dabbi yani keler. Keler eti yemenin mübah olması babı. 39 nolu rivayetteyiz. İbn Ömer Resulullah aleyhissalatü vesselama kelerin hükmü sorulunca onun ne yerim ne de haram kılarım. Lestu bi eklihi ve la muharrimi. Ben keleri ne yerim ne de haram kılarım. Yine İbn Ömer 40 nolu rivayette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam keler eti hakkında sorulunca onda yemem ama yemesini de haram kılmam buyurdu. Yine İbn Ömer 41 nolu rivayette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a keler eti soruluyor. Resulullah ondan ne yemem ne de yenilmesini haram kılarım buyurdu. Bu hadis başka bir isnatla da aynı şekilde gelmiştir. İki nolu rivayete geldik. İbn Ömer diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a keler eti getirilince onda yemedi. Ancak yenilmesine de haram kılmadı. Usame rivayetinde ise bir adam mescitte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam minberdeyken ayağa kalkarak keler etini sordu ama devamını aktarmamış. 42 nolu rivayete geldik. İbn Ömer der ki işlerinde Sa'd'ın da bulunduğu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ashabında bir grup getirilen eti yemek istediler. Allah Resulü eşlerinde biri keler etidir diye seslenince ellerini çektiler. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yiyebilirsiniz zira helaldir ve yemesine bir sakınca yoktur. Ancak benim yiyeceklerim arasında değildir. Yani siz yiyebilirsiniz, ben fitri olarak bunu yemiyorum diyor Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. 42 nolu rivayete geldik. Tevbe el-Amberi der ki Şabi bana Hasan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'da aktardığı şu hadisi görüyor musun dedi ve şöyle devam etti. İbn Ömer'le birlikte yaklaşık 2 veya 1,5 yıl boyunca oturdum. Yani onunla beraber oldum. Bir hadis dışında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'da bir şey rivayet ettiğini işitmedim. Bu hadiste rivayet ederken şöyle derdi. İşlerinde Sad'ın da bulunduğu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ashabında bir grup ashab yukarıdaki hadisin aynısını aktarıyor. 43 nolu rivayete geldik. Abdullah bin Abbas anlatıyor. Halid bin Velid ve ben Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte Meymune'nin evine gittik. Kızartılmış keler eti getirilince Resulullah yemek için elini uzattı. Meymune'nin evinde bulunan kadınlarda biri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a yemek istediği yemeğin ne olduğunu söyleyin deyince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam elini çekti. Ben ey Allah Resulü keler eti haram mı diye sorduğumda hayır ama kavmimin bölgesinde yani benim yaşadığım bölgede bulunmadığı için onda tiksiniyorum buyurdu. Halid der ki bunun üzerine bu eti önüme doğru çevirip yemeye başladım. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da beni izliyordu. Feşterartuhu feekeltuhu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanzuru. Ben diyor eti kendime doğru çevirdim. Yemeye başladım. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de bu yemek esnasında bana bakıyordu diyor. 44 nolu rivayete geldik.
İbn Abbas Sayfullah olarak alınan, yani Allah'ın kılıcı olarak alınan Halid bin Velid'e şöyle naklediyor. Halid, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la birlikteyken hem kendisinin hem de İbn Abbas'ın teyzesi olan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımı Meymune'nin yanına girdi. Yanında kızartılmış keler buldu. Keleri kız kardeşi Hudeyfe Pintil Haris Necd'e getirmişti. Meymune kızartılmış keleri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ikram etti. Yemeğin adı veya neden yapıldığı söylenmedikten sonra Resulullah'ın o yemeğe elini uzattığı nadirdir. Yani çok az bir durumdur. Resulullah elini kızartılmış kelere uzatınca orada bulunan kadınlardan biri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a kendisine ikram ettiğiniz yemeğin adını söyleyin dedi. Bunun üzerine diğer kadınlar ey Allah'ın Resulü bu kelerdir dediler. Bunu duyunca Resulullah Aleyhisselatü Vesselam elini yemekten çekti. Halid bin Velid ey Allah'ın Resulü keler yemek haram mı kılındı diye sorunca da Resulullah hayır ama o kavmimin topraklarında bulunmadığı için tiksiniyorum buyurdu Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Halid dedi ki bunun üzerine keleri önüme çektim ve yemeye başladım. Resulullah bana bakıyordu ama bana engel olmuyordu. Yani yeme demiyordu. Aksine zaten ben orada yiyordum ve Resulullah buna müdahale etmediyse de bunda herhangi bir sakınca yoktur veya bunu yemek caizdir diye anlaşılır. 45 nolu rivayete geldik. İbn Abbas Halid bin Velid'in anlatına göre kendisi Resulullah'la birlikte Meymune binti Haris'in evine girdi. Meymune Halid'in teyzesidir. Sonra Resulullah'a bir keler eti sunuldu. Bu keleri Beni Cafer'den bir adamın nikahı altında olan Ümmü Hufeyd bintil Haris Necd'e getirmişti. Ancak Resulullah ne yemeği olduğunu bilmedikçe bir şey yemezdi. Ravi devamında önceki hadisin aynısını aktarmış. Ancak Ravi burada onu Meymune'nin himayesinde olan İbnül Asam Meymune'den bildirdiği şeklinde aktarmıştır. Yine bu hadis başka bir isnatla aynı şekilde aktarılmıştır. Yine bu hadis İbn Abbas der ki kendisi Meymune'nin evinde yanında Halid bin Velid'in de bulunduğu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a bir keler eti getirildi. Devamı Zühri rivayetinin manası ile aktarılmıştır. 46 nolu rivayete geldik. İbn Abbas der ki teyzem Ümmü Hufeyd Resulullah'a yağ, peynir ve keler eti hediye etti. Resulullah yağ ve peynirde yerken tiksindiği için keler etinde yemedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sofrasında keler eti yenildi. Şayet haram olsaydı Allah'ın Resulü sofrasında bu ette yenilmezdi diyor İbn Abbas radıyallahu anhuma.
47 nolu rivayete geldik. Yezid bin el-Asam anlatıyor. Medine'de yeni evlenmiş bir damat bizi davet etti ve önümüze 13 tane keler koydu. Biz de onu yiyen de yemeyen de vardı. Ertesi gün İbn Abbas'a rastladığımda bu keler yemeği konusu ona açtım. Etrafında toplanan insanlar da konuşmaya başladılar. Onlar da kimisi Resulullah onu ne yerim ne de men ederim ne de haram kılarım buyurdu. Dedi. Bunun üzerine İbn Abbas şöyle dedi. Ne kötü konuştun. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ancak helal ve haram kılmak için göndermiştir. Şüphesiz ki Resulullah bir defasında Meymune'nin yanındayken beraberinde Fadl bin Abbas, Halid bin Velid ve bir başka kadın daha varken kendilerine üzerinde et bulunan bir sofra yaklaştırıldı. Resulullah yemek isteyince Meymune ona o keler etidir dedi. Bunun üzerine Resulullah aleyhissalatü vesselam onu yemekten elini çekti. Bu hiç yemedim bir ettir dedikten sonra sizler yiyin buyurdu. Bunun üzerine Fadl, Halid ve o kadın bu ette yediler. Meymune ekledi. Ben Resulullah aleyhissalatü vesselam yediği şeyden başka bir şeyi yemem dedi. 48 nolu rivayete geldik. Cabir bin Abdullah der ki Resulullah keler eti getirilince yemedi. Bilmiyorum, belki de bunlar önceki topluluklarda hayvana döndürülmüş bir ırktır buyurdu. La edri leallehu minel kuruni leti musiha. Yani nash şekil değiştirmiş. Yani ben bunlarda yemem. Belki bu daha önceki yaratıklarda, hayvanlarda dönüştürülmüş bir ırktır dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. 49 nolu rivayete geldik. Ebu Zübeyir der ki Cabir bin Abdullah'a keler yemenin hükmünü sorduğumda onu yemeyin deyip tiksindi ve şöyle dedi. Ömer bin Hattab şöyle demiştir. Resulullah bunu haram kılmadı. Şüphesiz ki Allah onunla birçok insanı faydalandırır. O genellikle çobanların yiyeceğidir. Yanımda olsaydı onda mutlaka yerdim dedi. Demek ki o bölgede fazla bulunmuyor. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu kavmin bölgesinde olmadığından dolayı yemiyorum diyor. 50 nolu rivayete geldik. Ebu Said der ki adamın biri ey Allah'ın Resulü kelerin bolca bulunduğu bir bölgede yaşıyoruz. Eti konusunda ne buyurursun, ne fetva verirsin diye sorunca Allah Resulü bana anlatılana göre İsrailoğullarında bir topluluk hayvana çevrilmiştir. Ancak yani musihat yani suret değiştirmişlerdir. İsrailoğullarında bir grup suret değiştirmişlerdir buyurdu. Ancak Resulullah ne yenilmesini söyledi ne de yenilmesini yasakladı. Daha sonraları ise Ömer Allah çok kişiye keler etiyle faydalar ihsan etmiştir. Çobanların genelini yiyeceğidir ve yanımda olsa ben de yerdim. Fakat Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onda tiksinirdi buyurdu.
Evet. 51 nolu rivayete geldik. Ebu Said'in anlattığına göre Bedevin biri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a geldi. Ben çok kelerli bir arazide bulunuyorum. Akrabalarımın geneli yiyeceği kelerdir, dedi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam adama herhangi bir cevap vermedi. Çok zaman geçmedi. Adam bir daha gelip aynı şeyi söyledi. Resulullah yine adama bir karşılık vermedi. Adam üçüncü defa gelip aynı şeyi söyleyince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, ey Bedevi, Allah'ın kendilerine öfkelendiği ya da lanetlediği İsrailoğullarına bir kuşak yeryüzünde debelenen hayvanlara çevrildi. Bilmiyorum, belki de bir kısım bunlardır. Bundan dolayı ben onun etini de yemem, ancak yenmesini yasaklamam buyurdu Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem.